Herkese yeniden merhabalar. Kanalıma hoş geldiniz. Uzun bir aradan sonra tekrar video çekmeye karar verdim. Ee, bugün neredeyiz? İsviçre'nin Lauterbrunnen diye bir kasabası ya da köyü diyebileceğim bir yerdeyiz. Ee, buraya yürüyüş yapmak için, yani trekking yapmak için geldik. Ee, ve bunun içinde yanımızda bildiğiniz ya da bilmediğiniz gibi bir yaşında bir oğlumuz var. Ee, en son onunla beraber video çektiğimde sanırım o beş ya da altı aylık civarındaydı. Çünkü yılbaşında çektiğimizi hatırlıyorum geçen yıl. Şu an on beş aylık olacak neredeyse bu ay sonunda. Bununla beraber ilk defa böyle bir yolculuğa, seyahate çıktık. Ee, aslında dün gece geldik ama dün gece gelmemiz gerçekten bir challenge'tı. Çünkü beş ya da altı tane tren aktarmasıyla buraya geldik. Çok güzel bir oda manzaramız var. Onu da şimdi size göstereceğim. Ama ondan önce işte bir, bir yaşında bir çocukla böyle seyahatleri nasıl düzenleyebiliriz? Açıkçası buna biraz değinmek istedim bu videoda. Çünkü bu bizim için de aslında ilk olduğu için biz de bu seyahatle aslında birçok şeyi kafamızda oturtacağız büyük ihtimalle. Şöyle bir şey aldık. Onu göstereyim. Bunu zaten gün içerisinde size göstereceğim ama böyle bir bebek taşımak için sırt çantası. Buraya bebeği oturtuyorsunuz. Şöyle göstereceğim. Bu Deuter marka. Şöylece bir sırt çantası. Bakalım, bunu da ilk defa tecrübe edeceğiz. Sevecek mi sevmeyecek mi gerçekten bilmiyorum. Ee, neler yaşayacağız hepimiz bu videoda göreceğiz. Ee, birimiz eşim ya da ben, işte değişikli muhtemelen bunu yapacağız. Çünkü Bilge şu an on iki kilo olduğu için onu taşımak tabii ki çok kolay olmayacak. Diğerimiz de işte böyle bebek malzemeleri ve e, mesela şöyle iki tane termos aldık. Termosların birinde sıcak su, birinde soğuk su var. Sonra ne bileyim işte tabii ki olmazsa olmazımız bütün anaların yanında taşıdığı ıslak mendil mutlaka var. Şöyle bir çanta yaptım yine bu çantanın içinde. Bunun içinde de işte gün içerisinde tabii ki bez kullanıyoruz. Haliyle arada nerede bulacağımızı bilmediğim yerlerde altını değiştirmemiz gerekecek. O yüzden bunun içinde de işte beş adet kadar sanırım bez var. Yedek kıyafet var çünkü bugün hava yağmurlu olacak. Şu an yağmıyor sanırım ama öğleden sonra yağmurlu gözüküyor. İşte şöyle sulu, bir atıştırmalık bir kap, çünkü bununla gün içerisinde oyalanıyor aynı zamanda. Yemek yemesi açısından değil, hani böyle sıkıldığı zamanlarda bunun için kendisi bir şeyler, bu kuru üzüm var şu an içinde, çok seviyor. Bununla oyalanıyor aynı zamanda, o yüzden. Yine şöyle bir termos kap, mama kabı aldım. Bunun içine de mama karıştırıp, yani normalde mama vermiyorum aslında, e, emziriyorum ben. Ama tabii ki bir on beş aylık çocuk emzirmekle doymuyor. O yüzden muz gibi işte böyle domates salatalık mesela çok seviyor bunlar da kemirmeyi çünkü. Elma e, gibi böyle e, meyveler, sebzeler ve Termos kaplarıyla bugünü kurtarmayı düşünüyorum. Tabii ki aralarda yemek e, yerleri bulabilirsek yemek de e, yedireceğiz. Ama e, yol üzerinde nelerle karşılaşacağımızı bilmiyoruz. Böyle analık diyelim. O yüzden bunları da böyle bir e, ne bu e, termos çantası, korumalı bir çantaya yerleştirdim bunları da. E, şimdi size manzaramızı da göstereceğim. Manzaramız da bu şekilde. Bu arada aşağıda bir koşu gibi bir şey var galiba. İnsanlar yoldan geçenleri alkışlıyorlar. Her yerde inek çanları falan var bu arada. Öyle bir köy yani. Evet, koşanlar var, şu aradan görüyorum. Şurada görünen bir şelale. Hemen şurada gördüğünüz şelale akıyor buradan. Yatağımız hemen şurada. İlk yattığımda gerçekten şakasız bir iki saat boyunca büyülenmiş bir şekilde şelaleyi seyrettim. Çünkü şelaleyi aynı zamanda gece ışıklandırması yapmışlardı ve karanlığın içinde muhteşem görünüyordu. Tam da yattığımız yerden şelale görünüyor. O yüzden muhteşemdi gerçekten manzarası. Hadi şimdi o zaman artık gezmeye başlayalım. Bebeğim, suyunu mu istiyorsun? O da değil. Kıvırcık mı istiyorsun? Ah. Ah. Marul. Marul mu istiyorsun? Herhalde marul istiyorsun. Peki. Marul yiyecekmiş. <laughs> Şöyle bir avokado oyuş yok yalnız. Bilge'ye avokado yedireceğim diye avokadoyu oydum. Ama o marul yemeği tercih ediyor. Şimdi odamızdan görünen bu e, şelalenin altına geldik.
Sudan da içebilirsin yani.
Çok zaten yaklaşılmıyor. Şuradan bir yol var ama bakalım. Gitmeyi deneyeceğiz bu şekilde. Bilge. Bilge. Nasıl gidiyor anneciğim? Bilge'nin keyfi yerinde bence. Hoşuna gitti böyle taşınmak. <laughs> Sen nasılsın hayatım? Sırtında on iki kilo.
İyi, şimdilik challenge.
iki kilo da çanta, on dört kilo var diye düşünebiliriz. <laughs>
Ah, göbeği eritmek için güzel bir challenge.
Evet.
Bak ta nereye kadar çıkıyor.
Şurada da hala yolda koşanlar var bu arada. Bugün böyle bir etkinlik gibi bir şey var burada. Yukarı dağa doğru koşuyor hala gün içerisinde sürekli insanlar. Burası da böyle bir dağ. Game of Thrones. Şuradan yukarıya çıkalım mı sence? Çıkalım. Tamam. Sen çıkalım diyorsan o, o halinle. İçiliyor muymuş o? Aa, süper. Su içiliyormuş. Hadi ya. Üf, ne içerim şimdi var ya.
Kesin dağdan geliyor abi.
<clears throat> Çok güzel. Hadi içelim. Çok iyi. Buz gibi ama.
Gidiyoruz oğlum, şimdi yukarı çıkacağız.
Hadi çıkalım. Şu üstümü bir çıkartacağım ama.
Tamam.
Ya.
Şimdi kaldığımız o köyün yukarısına çıktık trenle. Ee, manzara çok güzel tabii ki. Ama hemen yolumuzda koşu maratonu devam ediyor. Şöyle yoldan göstereyim hatta size. Şöyle aşağıdan geliyorlar. Böyle buradan yukarıya doğru sanırım dağa kadar şöyle tırmanacaklar. Biz tabii ki bu e, mesafeyi trenle kısalttık. Aşağıdan trenle geldik. Çünkü çok mümkün değildi. Trende başladı uyumaya, sonra çantaya koydum. Devam. Hava da o kadar güzel olduğu için tabii ki güzel havayı böyle değerlendirmeye karar verdi. Oo bebeğim. <gasps> Günaydın. Uyandın mı?
Merhaba.
Neredesin? Bir uyudun uyandın bambaşka bir yerdesin. Günaydın bebeğim. Oo. <laughs> Bilgeciğim aşağıda inekler var. Bak. Şurada inekler var, gördün mü? Kuyruklarını sallıyorlar. Neredesin?
Ne?
Evet, M.
Ne? Evet.
M desen de olurdu ama olsun, M de olabilir.
Arılar da var.
Aslan yok burada. Hayır, aslan yok. M olabilir, M olabilir. M. Neredeler? Göster bakalım. Göster bakalım neredeler? <laughs> Evet. Evet, sonunda beklenen oldu ve yağmura denk geldik. Tepede bir yerde böyle bir gerçek bir samanlık bulduk ve oraya sığındık şu an. Umarım buranın sahibi bir psikopat değildir ve bizi kesmez diye ümit ediyorum. Ee, ve umarım yağmur diner. Sevgiler. Ee, Bilge'yi hep ben taşıyormuşum gibi sanılmasın bu arada videodan. Onu da açıklayayım yani. Bilge'yi az önce sırtıma aldım. Ee, tepeye kadar sevgili eşim yaptım. O bayağı kötü durumda. Sonra ben devraldım. Böyle buraya kadar çıktık. Bakalım bundan sonrası nasıl olacak. Bunun bir de iniş yolu var. Şimdi yağmurluk giyiyoruz. Bu elimde görmüş olduğunuz bel çantasına benzeyen şey. Şimdi bir yağmurluk olacak.
Dünyanın en tatlı yağmurluğu olabilir. İşte böyle. Bu kısmı da, askı kısmını da yine böyle cebine koyuyoruz. Ve yola devam ediyoruz. <laughs> Reklamlar bitti. <laughs> Herkese bir diğer günden günaydın. Bugün artık evimize dönüyoruz. Aslında biraz daha uzun kalsak iyiydi ama maalesef hafta sonu için geldik tabii ki. O yüzden bugün iki buçuk gibi trenimiz var. Döneceğiz. Ama erkenden kalktık, şimdi toparlandık. Bakalım yine bol yürümeli bir gün olacak. Öğlen trenimiz var ama o zamana kadar işte zamanımızı iyi kullanmaya çalışacağız. Bu arada tabii dün çok çoğu yerde e, kamerayı elime almak aklıma bile gelmedi. Çünkü e, mecburen tabii ki çocuklu bir aile olduğumuz için dün bazı noktalarda kriz anlarımız oldu, yaşandı ama bunları tabii ki kameraya çekemedim. E, mesela trene değil aslında teleferiye binmek istiyorduk ama yanlışlıkla tren bileti almışız. Trenle yukarıya çıkmak zorunda kaldık. Teleferiğin telefondan baktığım saatine yetişebilmek için bayağı koşturmamız gerekti falan, böyle bayağı aslında dün e, kriz anları yaşadık yani birkaç kez. Ama olsun, sonunda çok güzel yerler gezdik gerçekten. Umarım bugün de öyle geçer. Bakalım. Şimdi gidiyoruz. Helikoptere bak. Bilge, gördün mü uçağı? Uçak gidiyor. Aşkım benim. <laughs> Üzerinde hemen şuradan gelirken yolumuzun üzerinde böyle bir yer var. Ee, dolap bu. <laughs> Dolabın içinde yerel İsviçre peynirleri var. Biz de alacağız şimdi hatta.
Al bakalım.
Ee, buradan alıyorsunuz. Ödemeyi de üzerinde zaten yazıyor. Ee, hemen yana şuradaki kasaya, şurada küçük bir kasa var. Göstereyim hayatım. Şurada küçük bir kasa var. Oraya bırakıyorsunuz parasını. Bunlar ne bakalım?
Ha, Zucker.
Ha, şeker, evet. Esmer şeker.
Esmer şeker.
Ee, bir de şurada şey sabun var. Ha, ne kadarmış ona da bakalım dur.
iki yüz yirmi dört gram dört buçuk. Diğeri iki yüz otuz sekiz gram dört.
Ha, gramına göre evet fiyat koymuşlar üstüne. dört yetmiş ve dört buçuk. Bunları da böyle çocuklar için bırakmışlar. Böyle isteyen alabiliyor.
iki, dört, altı.
Gekka. Bizimki de hemen sarıldı. Hala yoldayız. Bir buçuk saat oldu ve biz hala e, bu şelaleye ulaşamadık. Çünkü yine anlattığım gibi şu arkadaki çocukla ilgili bazı krizler yaşadık. E, bir türlü sırt çantasına oturmak istemedi. Sonra indirip biraz yolda yürütmek istedik ama tabii ki yürümek konusunda henüz çok yetenekli olmadığı için e, sürekli sağa sola sapa sapa. Normalde haritanın gösterdiği yirmi dakikalık yolu bir buçuk iki saat oldu, hala tamamlayamadık.
Eh, böyle işte. Şimdi tekrar gönlünü yaptık da biraz sırt çantasına tekrar bindi. Hızlıca yol almaya çalışıyoruz. Bu arada arkamızda da şöyle çok güzel bir nehir akıyor. Güneş de çıktı. Şöyle dağların tepelerin arkasına güneş buraya biraz geç vuruyor. Çünkü işte iki tarafı da duvar olduğu için köyün güneş bayağı bir geç o dağları aşıp içeriye giriyor. O yüzden bayağı bir uzun süre soğuk oluyor. Ama şimdi bayağı ısındı. Umarım bir şelaleye varacağız. Huysuzluğun sebebi anlaşıldı. Tabii ki uykusu gelmiş, o yüzden böyle uyudu.